Arkadaşlar merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomda yine Filmora X'in yeniliklerinden bir tanesi olan Keyframe'i anlatacağım. Keyframe nedir? Öncelikle bundan biraz bahsedelim. Animasyon ve film yapımında anahtar kare herhangi bir yumuşak geçişin başlangıç ve bitiş noktalarını tanımlayan bir çizim veya çekimdir. Şimdi arkadaşlar herhangi bir noktaya gelirken bir başlangıç noktası oluşturacağız ve bir de bitiş noktası oluşturacağız. Zaten biraz sonra örneğiyle sizlere bunu açıklayacağım. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Timeline alanıma videomu attım. Burada videomu seçiyorum ve çift tıklıyorum. Video, Color ve animasyon sekmeleri var gördüğünüz gibi. Animasyon sekmesine geldiğinizde Preset ve Customize diye iki tane bölüm var. Customize'e geldiğimizde özelleştirmek anlamındadır. Preset'e geldiğimizde de hazır var olan animasyonları kullanabilirsiniz. Örneğin bu videoya başlarken Fade In seçeneğine gelerek tıklayarak şöyle yumuşak bir geçiş yaptırabiliriz. Oynatalım. Bakın bu geçişi biraz daha uzatabilirsiniz. Bakın saniyesi çok az. Hemen geçiş yaptı. Şuradan tutup sağa doğru çektiğimde biraz daha yumuşak geçişi uzatabilirim. Bakın yavaş yavaş video açılmış oldu. Bunlar hazır olanlar. Peki hazır olmayıp da kendimizin oluşturacaklarını nasıl yapacağız? Onu da size hemen gösterelim. Yine animasyon kısmına geldim. Customize alanına geldim. Özelleştirme alanına. Add. Burada arkadaşlar bir keyframe ekleyelim. Diyelim ki şu noktaya geldiğinde bir keyframe koyalım. Daha sonra videom şu noktaya geldiğinde bitiş noktam da burası olsun. Yapacağı iş nedir? Burada başlayacak ve burada bitecek. Arkadaşlar burada biteceği şey videomun bana doğru gelmesi, yakınlaşması yani. Tamam mı? OK dediğimde artık tamamlamış oluyorum. Oynatalım. Bakın bana doğru gelmesi başladı ve burada bitti. Şimdi bu noktada biraz boşluk verdim. Bir keyframe daha atayacağız oraya. Nedir? Videomu eski haline getirmek istiyorum. Yine videoma çift tıkladım. Add'den keyframe'i koydum.
Yumuşak bir geçiş istiyorum. Hızlı da yaptırabilirdim bu işlemi. Nasıl? Bakın arkadaşlar, şöyle yaptığımda buraya geldiğinde büyümüş oldu. Eski haline ben yeni atamış olduğum keyframe ile getirmiş olacağım. Fakat ben bunu istemiyorum. Size örnek olsun diye gösterdim. Bakın geldi, büyüdü ve hemen eski haline gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar biz bunu istemedik. Biraz boşluk verelim istiyorum. Buradaki keyframe'i kaldıralım. Delete'e bastım. Tekrardan koydum ve buraya geldiğinde uzaklaşsın istiyorum. Bir keyframe daha koyduk ve eski haline getirdim. Bakın burada boşluğu verdim. Şimdi onu göreceğiz. Oynatalım. Videomuz zoom yapmaya başladı. Biraz bekledim. Daha sonra videomu eski haline getiriyorum ve yavaş yavaş en sonuna bir keyframe daha koyacağız. Bunu da artık videomun kapanış keyframe olsun. Yani yavaş yavaş sola sola karara karara kapansın istiyorum. Tekrardan videoma çift tıkladım. Add'e basıyorum. Opasitesini sıfırlıyorum arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş kapanmış olsun. Şimdi bir oynatayım videomu tekrardan. Evet. Ve kapanmış oldu. Arkadaşlar şimdi biz ileri geri yap. Bunu sağa sola da yapabiliriz. Şimdi bu keyframe'leri kaldıralım. Seçiyorum ve delete'e basıyorum arkadaşlar kaldırmak için. Hemen bunu da size göstereyim. Videoma çift tıkladım. Arkadaşlar keyframe'i buraya koydum. Ve şuraya da bir tane koydum. Dedim ki bu noktaya geldiğinde video büyüsün ve sola doğru kaysın. Daha sonra arkadaşlar bu noktaya geldiğinde add dedim. Video bu sefer sağa doğru kaysın istiyorum. Artık bu noktaya geldiğinde ise video eski haline gelsin.
Tamam dedim. Şimdi ne yaptığımızı bir izleyelim. Filmora X ile gelen bu özellik gerçekten çok iyi olmuş. İnşallah daha da geliştirirler Filmora'yı. Çok güzel bir video editleme programı çünkü. Arkadaşlar, Filmora X'te eğitim videolarıma seri şekilde devam ediyorum. Anlamadığınız herhangi bir yer varsa, çekmemi istediğiniz bir video varsa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Seve seve size yardımcı olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
The flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can't tear.